Elbette inspeksiyon büyük oranda patolojik değişimlerin tanınması, yani görsel hafıza ile ilgilidir. Fakat e, palpasyon da aslında birçok muayene sistematiğinde yer alan palpasyon da göz hastalıklarının tanısı açısından yaygın olarak kullanılmaktadır. Söz gelimi bir ta- göz tansiyon aletimiz olmayabilir elimizin altında. Ancak göz kürelerini simetrik bir şekilde karşılıklı palpe ederek bir göz küresinde tansiyon artışı varsa elbette numerik değer olarak e, bunu ölçemesek de en azından tansiyon artışını belgeleme şansımız olabilir. Ya da tam tersi e, tansiyon azalmalarında da kimi zaman dijital palpasyon yöntemiyle en azından hastalığın ne olabileceğiyle ilgili fikir sahibi olmak mümkündür. Palpasyon yöntemi kimi zaman travmatik olaylarda da e, muayene sistematiğinde kullandığımız bir yöntemdir. Söz gelimi bir trafik kazasının ardından eğer bir göz bölgesinde bir şişkinlik, anormal görüntü varsa palpasyonla orbitada bir kırık olup olmadığını ya da herhangi bir şişkinliğin kıvamının ne olduğunu ya da lokal ısı artışının bölgede olup olmadığını anlayabileceğimiz temel bir muayene yöntemidir. Evet de sadece inspeksiyon ve palpasyonla göz muayenesi bitmiyor. Pek çok farklı yöntem var. Hatta ileri görüntüleme teknikleri de mümkün. Fakat özellikle bahsetmek istediğim iki test var. Ee, bir dahiliyeci için stetoskop neyse ya da bir hekim için enjektör neyse göz muayenesi açısından da olmazsa olmaz yöntemler. Biri floresein testi, diğeri de Schirmer gözyaşı testi. Kornea, oküler yüzey çok hassas bir yapıdır, ince bir dokudur ve kimi zaman çıplak gözle, hatta bazen oftalmoskopla bile bir lezyon olup olmadığını anlayamayabiliriz. Bu gibi durumlarda floresein test devreye girer ve bir hekimin işini çok kolaylaştırıcı bir, çok basit bir yöntemdir, test yöntemidir. Floresein aslında suda çözünen bir boya maddesidir. E, normalde kornea epitel dokusu hidrofobiktir. Yani suyu dışarıya pompalar, su çekmez. Relatif dehidre durumdadır. Ancak korneada erozyon olan ya da ülser olan durumlarda bu özelliğini kaybettiği için suda eriyen floresein maddesi korneanın derin tabakaları tarafından tutulur. Ve bu renk değişimi şeklinde kendini gösterir. Testin uygulanışı son derece kolaydır. E, floresein boyası genellikle filtre kağıtlarının ucuna emdirilerek hazır preparatlar şeklinde piyasada satılabilmektedir. Bu test kağıdı açıldıktan sonra hastanın korneasına zarar vermeden, irritasyon oluşturmadan göz kapağı aşağı doğru çekilir ve konjüktivasına birkaç sürme şeklinde bölgeye uygulanır. Ya da daha kolay bir yöntem, test kağıdının üzerine bir damla serum fizyolojik damlatılır ve biraz nemlenmiş olan bu kağıt ve boyayı almış olan damla korneanın merkezine damlatılır.
Bu testi uygularken herhangi bir bekleme süresi yoktur. Çok süratli cevap veren bir testtir. Dolayısıyla boyayı oküler yüzeye uyguladıktan sonra şöyle bir göz kapaklarını açıp kapamak ve ardından da artık maddelerin, e, dokunun emmediği boya maddelerini göz yüzeyinden uzaklaştırması için serum fizyolojikle ilgili, e, serum fizyolojikle yıkanması yeterlidir. Ve şurada portakal rengi görseniz de aslında doku boya aldıktan sonra sarı yeşil floresan bir parlama gösterir. Bu testin bir diğer özelliği de şudur. Birçok meslektaşımız korneada, kornea hastalıklarında ya da konjüktiva hastalıklarında lokal kortikosteroid kullanma konusunda tereddüt etmektedir. E, hastanın adını bazen kimi zaman net olarak koyamamakta ve kullanacağı ilaçlar açısından da kortizonun olası yan etkilerinden dolayı çekinmektedirler. Fakat uygun koşullarda kortikosteroidler ya da yangı derici ilaçlar birçok göz hastalığı te- tedavisinde etkili olarak kullanılan çok efektif ilaçlardır. Bu ayrımın yapılmasında da yani bir hastada diyelim ki korneada yangı var. Sadece bir yangı mı yoksa erozyon var mı? Bunun ayrımını yapmakta floresin test hemen hekimin imdadına yetişir. Şayet bu boya maddesiyle kornea boya alıyorsa kesinlikle kortikosteroid kullanmamak gerekir. Çünkü bu bölgede bir erozyon ya da ülser olduğuna delalettir. Böyle bir durumda eğer kortizon kullanırsak yara iyileşmesinde gecikme, immün süpresyon, mikroorganizmaların bölgede gelişiminde artış, epitel dokunun kendini yenilemesine rejenerasyonda gerileme gibi birçok yan etki gösterebilir. Ancak hastada floresin negatif ise böyle bir durumda eğer yangısal bir durum varsa kortikosteroid güvenle kullanılabilmektedir. Ülser tedavisinde de özellikle birinci aşama yani iyileşme ve dolma aşamasının tamamlanıp tamamlanmadığını anlamak açısından zaman zaman haftada bir periyodik olarak bu test kullanılır. Göz hastalıkları açısından mutlaka öğrenmemiz ve uygulamamız gereken bir diğer test de Schirmer gözyaşı testi. Oküler yüzey gün içerisinde sürekli gözyaşıyla sulanmaktadır. Bu göz yüzeyinin doğal çalışması için, normal fonksiyonların yerine getirilmesi için mutlaka olması gereken temel bir fonksiyondur. Ancak özellikle son yıllarda kuru göz hastalığında bilhassa köpeklerde çok büyük bir artış olduğunu görüyoruz. Tabii ki beslenme şekli, ozon tabakasının delinmesi, evaporasyon ve bazı hastalıklar, otoimmün hastalıklar, e, yanı sıra androjenik yetersizlikler kuru göz hastalığına sebep olmaktadır köpeklerde. Kuru göz hastalığının tanısını kesinleştirmek açısından da yine işte bu çok son derece ucuz, basit ve bir dakika içerisinde cevap veren Schirmer gözyaşı testi hemen hekimin imdadına koşar. Şöyle ki yine bir filtre kağıdıdır aslında Schirmer gözyaşı testi.
Ucu kıvrılarak kullanıma hazır hale getirilir. Bunlar tek kullanımlık steril stikler halindedir. Alt göz kapağı hastanın aşağı doğru çekilir ve gözyaşı test kağıdı kısa kıvrık kenarı bulbar palpebral konjonktivaya temas edecek şekilde göze yerleştirilir. Bu şekilde. Bekleme süresi bir dakikadır. Bir dakika sonra normalde sağlıklı bir kedinin ya da köpeğin en az on beş milimetre bölü dakika oranında gözyaşı emmesi gerekir. Tabii bir dakika bekledikten sonra hemen test kağıdını çıkartıp üzerinde de zaten birçoğunun ölçülmüştür, milimetrik olarak değerler verilmiştir. Bakarak şayet on on beş milimetre ya da daha fazla gözyaşı emiyorsa yeterince gözyaşı salgısı olduğunu kanısına varabiliriz hastamızda. Ancak beş milimetrenin altında gözyaşı emiyorsa şayet Schirmer gözyaşı testi, bu gibi durumlarda hastada kuru göz tanısını kesinleştirmiş oluruz ve tedavimizi bu doğrultuda sürdürürüz. Şayet bir dakika bekleme süresi sonunda hastamız Schirmer gözyaşı test değeri beş milimetre ile on milimetre arasında çıktıysa bu hastada ciddi bir kuru göz şüphesi olduğunu gösterir ve bu hastayı mutlaka mütakip ölçümlerle takibe almak gerekir. Kuru göz hastalığı özellikle yaşlı köpeklerde görüş kaybına yol açan son derece önemsenmesi gereken bir hastalıktır. Çünkü oküler yüzey kuru kaldığı için tıpkı yağsız kalmış dişli makineler gibi, çarklılar gibi korneada kronik yangı, erozyon, hatta ülserasyonlar gelişebilmektedir. Ee, bu yangısal durumu pigmentasyon da eklenerek hastada ciddi bir görüş kaybı ve körlüğe yol açması mümkündür. Yanı sıra hasta için de oldukça ağrı verici, keyifsiz bir durumdur.